Menopoz belirtileri ve yönetimi, kadınların sessiz dönüşümü. Menopoz bir devrin kapanışı mı yoksa yeni bir başlangıç mı? Bir sabah aniden sıcak basmalarıyla mı uyandınız? Geceleri uykusuzlukla mı boğuşuyorsunuz? Belki de kendinizi hiç olmadığınız kadar duygusal hissediyorsunuz. Bu belirtiler menopozun doğal bir parçası. Ama korkmayın. Doğru yönetildiğinde bu süreci daha rahat ve sağlıklı geçirebilirsiniz. İşte menopoz sürecinde hayatınızı kolaylaştıracak beş altın kural. bir Beslenmenizi yeniden düzenleyin. Östrojen seviyeleri düştüğünde kemik sağlığınızı korumak için kalsiyum ve D vitamini şart. iki Hareket edin. Egzersiz hem kilo kontrolüne hem de ruh halinize iyi gelir. Yoga ve yürüyüş mükemmel bir başlangıç olabilir. üç Stresi yönetmeyi öğrenin. Meditasyon, nefes egzersizleri ve doğada vakit geçirmek rahatlamanıza yardımcı olur. dört Uykunuzu koruyun. Yatmadan önce ekranlardan uzaklaşın ve düzenli bir uyku rutini oluşturun. beş Doktor kontrollerinizi ihmal etmeyin. Kemik yoğunluğu testleri, hormon seviyeleri ve genel sağlık taramaları sizi korur. Menopoz bir son değil, kendini keşfetmenin yeni bir başlangıcıdır. Bu konuda daha fazla bilgi için kanalımıza abone olun. Videoyu beğenmeyi ve menopoz deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.